Dediniz ki bize hizmet edeceksiniz. Şimdi 2023 seçimlerinde de aynı paylaştırmayı yaptınız. Can baş üstüne. Emrinize amadeyiz. Ama bugün yerel seçim var. Ve projelerin, hizmet üzerinden rekabetin yer aldığı, yer alması gereken bir mücadele. Şimdi adaylarımız İsmail kardeşimi Kalibela'dan çoğunuz tanıyor. Selçuk Türkoğlu'nu da hemen hemen Bursa'nın her bir köşesi tanıyor. Siyaset öncesinde sizler adına yaptığı o avukatlık görevini, sendikacı olduğu için avukatlık görevini kellesiyle top oynayarak nasıl yerine getirdiğini biliyorsunuz. Dolayısıyla ikisini anlatmak zaman alacağı için oruçlusunuz. Ben başka bir konudan hızlıca bahsetmek istiyorum. Bakın, şimdi bugün itibariyle 16 gün kaldı seçimlere. Buradan huzurunuzda Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. İktidarın başına sesleniyorum. Diyorum ki ben devamlı atanamayan öğretmen, gençler ve emeklileri konuşuyorum. Şimdi bu seçim boyunca üçünü konuşuyorum. Başka bir şey konuşmuyorum. Çünkü yapılması gereken, atılması gereken bir adım var. O da nedir? Emeklilerimize bayramda 7.000 lira ikramiye vermektir. İkincisi, bütün emeklilere 11.000 lira seyyanen zam vermektir. Üçüncüsü, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olması gerektir. Sayın Erdoğan, hodri meydan. 31 Mart'a kadar bu işi yap, oylar senin olsun. Ama yerine getirmediğin takdirde emeklilerimizin de ceza kesmesi bir görev olsun. Hadi bakalım, Halep oradaysa arşın burada. Diyor ki, şimdi söylüyor söylüyor diye benden için ama diyor yani bütçeyi bozar bu iş. Sevgili kardeşlerim, Suriyelilere para bulurken Türkiye'nin parası var. Emeklilere gelince mi parası yok? Hadi be, hadi oradan be. Şimdi ikinci konu şu. Atanamayan öğretmenler ve gençlerimiz için mülakatın kaldırılması. Söz verdiler mi kardeşim? Verdiler. Peki, şimdi bu kadar çok öğretmeni niçin o kadar çok okulu açıp da okuttunuz kardeşim? Sizin göreviniz ihtiyaç kadar öğretmen yetiştirmek değil midir? Ben Bursa Öğretmen Okulu mezunuyum. Mezun olduktan 2 ay sonra tayinim çıktı benim.
Çünkü yeterli şekilde o sayıda öğretmen yetiştirilirdi ilkokula. Sonra üniversiteye giderdik, eğitim enstitüsüne giderdik. Oradan da ortaokul ve liseler için hemen tayin edilecek şekilde sayıda öğretmen yetiştirilirdi. Şimdi hani demiştiniz Türkiye'nin 100. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin öğretmen. Sayın Erdoğan, 16 gün kaldı. 100 bin öğretmen tayinini hemen yarın öbür gün yap. Atanamamış öğretmenlerin oyu senin olsun. Ama yapamadığın takdirde ben bütün, bütün meslektaşlarımdan ricada bulunuyorum. Tutun elimi, elimi uzattım, tutun elimi. Güç verin bana, görün 2028'e kadar muhalefet nasıl yapılıyormuş, millet adına milletin sesi olmak nasıl oluyormuş. Bunu nasıl yapacağız? Bunu Bursa Büyükşehir'de Selçuk Türkoğlu, Osman Gazi'de de İsmail kardeşimi seçeceksiniz. Orhan Gazi, özür dilerim, hepimizi oruç vurdu. Şimdi dolayısıyla bunu yaptığımız zaman bakın 2028'deki genel seçimlerde biz 2023'ü nasıl geçirdik? Sen şucusun, ben bucuyum. Sen şucusun, sen bucuyum. Şimdi biz İYİ Parti olarak hür ve müstakil olarak seçime gidiyoruz. Boynumuz karşınızda kıldan ince. Oy verirseniz amenna, vermezseniz de amenna. Amacımız sizin kalplerinize, fikirlerinize uygun hale gelmektir. Oraya hitap edebilmektir. Ama 2028 seçimlerinde de eğer bize oy verdiğiniz takdirde, arkadaşlarımı seçtiğiniz takdirde ne olacak biliyor musunuz? 2028'de bu meydanda benim zannediyorum ikinci konuşmam, aynı bunun. Üç mü oldu? Bak burada 3 kere konuşmuşum. Şimdi var ya hepsi beraber gelip karşınızda şu hareketi yapacak. Dolayısıyla seçmen veli nimettir. Seçmen veli nimet olmalıdır. Siyasetçi bunu unuttu. Siz de hatırlattın. Biz esnaf gezmeye söz vermiştik. Devam edeceğiz herhalde. Var ya çok şöyle şey bakıyorsun. Bir an evvel in, uzatma, esnafa gidelim diye. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak beni ve arkadaşlarımı sizlere karşı utandırmasın. Kendi huzurunda da utandırmasın. Allah'a emanet olun. Evet, Allah seneye eriştirsin. Ve ben inşallah buraya geldiğimde seçimi kazandıktan sonra arkadaşlarımın uçtular gene ikisi birden. <laughs> Gel gel, elinizi kaldıracağım. Evet. İşte böyle, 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 böyle. İnşallah gene bu meydanda Büyükşehir Belediye Başkanımızla Orhan Gazi, doğru söyledim değil mi bu sefer? Ha. Kaya'yı belediye başkanı olarak bir kere daha huzurunuzda. Tamam, gelin bakayım. Gel şöyle. Ha, gel böyle. Tamam, düşmeden. Ver elini, kaldırın ellerinizi. Evet. Allah'a emanet olun.
İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener. 1 Nisan sabahı.